Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü. Kıymetli Göz Nuru Derneği hayır sahiplerimiz, Afrika, Togo, Jamba, Çikide Afim köyünden sizlere selam ediyoruz. Şu an bu köye geldik. Bakın köyümüzü bir göstersin kardeşimiz. Ya gerçekten zor bir hayat, zor bir yaşam, zor bir imtihan. Allah'ım evvela imtihanlarında yardımcıları olsun. Elektrikleri yok, su yok. İnşallah bu köye, inşallah diyorum, ilerleyen zamanlarda su kuyusu açmaya gayret edeceğiz, çalışacağız. Ama yani gerçekten hayatları zor. Şimdi biz bu köye Göz Nuru Derneği hayır sahiplerimizin hayırlarını inşallah zekat, sadaka ve hayırlarını dağıtmak üzere geldik. Şükürler olsun zarflarımızı bir ailenin yani bayağı bir ihtiyacını karşılayacak şekilde doldurduk. Allah'ım razı olsun diyoruz. Teşekkür ediyoruz. Rabbim zekatlarınızı kabul eylesin. Sadakalarınızı kabul eylesin. Rabbim hayırlarınızı kabul eylesin. İnşallah sizlerin huzurunda ben zekat, sadaka ve hayırlarınızı dağıtıyorum inşallah. Evet. Allah'ım razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Sizler bu kardeşlerimize zekatlarınızı, hayırlarınızı, sadakalarınızı ulaştırdınız. Rabbim de bak yavrusuna bak. Hocam bir çek ya. Şu yavruya bak, bak bak. Aman Allah'ım ya. Bu da Allah'ın bir kulu işte. Kız çocuğu herhalde. İsmi ne acaba? Rakibi. İsmi ne?
Rakiye.
Rakiye. Ey maşallah. Rukiye herhalde anladığım kadarıyla. Evet. Evet. Allah'ım razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Rabbim hayırlarınızı kabul eylesin inşallah. Rabbim yar ve yardımcıları olsun. Mevla Teala bu kardeşlerimizin dünya ve ahiret imtihanlarında sabırlar versin. Hayırlarınızı kabul eylesin. Evet. Allah'ım razı olsun diyoruz. Bize emanet etmiş olduğunuz zekat, sadaka, hayırlarınızı Afrika'nın çok önemli ihtiyaç sahibi bir köyünde dağıttık. Rabbim sizlerden razı olsun. Göz Nuru Derneği ailesi olarak hepinize çok ama çok teşekkür ediyoruz. Rabbim hayırlarınızı karşılığını sizlere sınırsız olarak ikram eylesin, ihsan eylesin. Afrika, Togo'dan hepinize selam ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.